Tekrar merhabalar değerli öğretmenlerim. En son dersimizde e, birey tanıma tekniklerinden bahsediyorduk, çocuğu tanıma tekniklerinden bahsediyorduk. Formal ve informal tekniklerden bahsetmiştik. E, kendini anlatmaya dayalı teknikleri gördük informalde. E, ve sonrasında da görüşmeden bahsettik, ev ziyaretlerinden söz ettik. Şimdi gözleme dayalı tekniklerle devam ediyoruz. Gözlem dediğimizde e, çok rahat bir yöntemdir, değil mi? Uygulanması çok rahattır. Bunun sebebi gözlüyorsunuz. Ekstra bir maliyet üstlenmiyorsunuz, yüklenmiyorsunuz. Doğal ortamda da bunu yapabilirsiniz. Ne amaçla kullanırız gözlemi? Bir kere çocukların e, gelişimlerini izleme. En iyi gelişimi nasıl izleriz? Gözlemle izleriz. Öğretmenlerin en çok kullandığı yöntem budur. Bu yüzden en çok bunun tekniği vardır zaten. Ve e, o gelişimlerini izleyip gelişimlerin hangi aşamada olduğunu değerlendirirken kullanırız. Eğitsel uygulamalarla ilgili plan yapacağız. O planları yaparken öğrencileri gözlemleriz, değil mi? O gözlem sonuçlarını kullanırız. Bu gözlem sonucuna göre şu, şu, şu planlamaları yapalım deriz. Ve öğrenciler hakkında karar vermekte kullanırız bunu. Karar veririz. Bu bilgileri aynı zamanda kaydederiz ki kaydetmek önemli demiştik. Belgelendirme esastır demiştik. Gözlemle bunları e, yapma şansımız var. Amacımız bu zaten. Farklı farklı gözlem kayıtları vardır. Çok çeşitli gözlem kayıtları var. Çok fazla var gözlem kaydı. Ben tamamını almamakla beraber çoğunu aldım, burada anlatacağım size. Ee, burada gözlemi ikiye ayırabiliriz. Ya gelişi güzel gözlem ya da sistematik gözlem ya da doğal gözlem, sistematik gözlem. E, bu planlı şekilde yapılıp yapılmamasına göre e, gözlem türleri. Gelişi güzel gözlem, e, doğal gözlem, doğal ortamda. E, önceden planlanmadan yapılan gözlemdir. Sistematik gözlemde ise önceden neyi gözlemleyeceğini bilirsiniz. E, neyi, nerede, nasıl, ne zaman gözleneceğine ilişkin bir planlama yapmadım. Amacım da yok. Öğrencileri izliyorum. Baktım, aa, Ali, e, Ali Muhittin'le tartışmaya başladı. Hmm, diyorum. Ali öfkesini kontrol edemiyor sanki. O ara döndüm baktım. Ceyda e, Kübra ile çok güzel bir şekilde e, kitap merkezinde birlikte etkinlik yapıyorlar. Hmm, dedim Ceyda iyi anlaşıyor Kübra ile falan. Ne yapıyorum? Bunu o an doğal şekilde gözlemliyorum. Ee, ama sistematik gözlem ki genelde ölçme, değerlendirme amaçlı olarak sistematik gözlem kullanılır. Sistematik gözlemde gözlemin amacı, odağını belirliyoruz. Yani önceden neyi gözleyeceğimize karar veriyoruz. Amacımızın ne olduğunu tespit ediyoruz ve o tespit doğrultusunda gözlediklerimizi nesnel şekilde kayıt altına alıyoruz. Nesnel olarak kaydetmek gözlemde bizim için önemli. Şimdi biz ne demiştik? Ee, tek bir e, yöntem ve tek bir teknikle e, öğrenciler, çocuklar hakkında net kararlar veremeyiz.
Kesitsel değil de boylamsal yöntem önermiştik. Burada da aynı şey geçerli. Gözlem, e, tek bir gözleme dayalı olarak kararlar almamalıyız. Tekrarlı gözlemlere ihtiyacımız var. Tekrarlı gözlemler, birden fazla gözlem olacak. Birden fazla gözlemle daha geçerli, daha güvenilir e, iş, ölçme işlemi yapmış oluruz. Birden fazla yapılacak olan gözlem o ölçmenin güvenilirliğini mutlaka arttıracaktır diyeceğiz. Şimdi biz e, gözlem sonuçlarını mutlaka kaydetmeliyiz dedik. İşte bu kayıtlar önemli. Bu kayıt teknikleri üç türlüdür. Bunlar ya açıklayıcı, şuraya da yazayım, burada da olsun. Ya açıklayıcı kayıtlar, ya hesaplama kayıtları, hesaplamaya dayalı teknikler ya da sınıflandırma ve derecelendirmeye dayalı teknikler. Burada aslında isminden de çıkarabilirsiniz ama detayını göreceğiz. Şimdi açıklayıcı kayıtlar davranışının genel bir resmini çeker, fotoğrafını çeker. Hesaplama teknikleri davranışın kaç kez, hangi sürede yapıldığına ilişkin bize bilgi verir. Sınıflama ve değerle, derecelendirme tekniklerinde ise e, belli bir sıralama vardır. E, o sıralamayı kullanırız. Bunları ayrıntılandıralım şimdi. Görüyorsunuz burada ayrıntılı olarak bir tablo halinde size gösterdim. Açıklayıcı teknikler. Gözlenen olayların öyküsü yazılır aslında. Öykü e, tarzında kaydedilir. Ki iki alt e, tekniği vardır bunun. Ya anekdot kaydı ya da anlatı kaydı deriz buna. Anlatı kaydı daha ayrıntılıdır. Anekdot kaydı daha anlatı kaydıyla kıyasladığımızda daha, daha yüzeyseldir. Birazdan göreceğiz. Hesaplama teknikleri ise e, gözlenen davranışın süresi ne kadardı? Davranışın süresi. Davranış kaç defa tekrarlandı? Sayısı kaç kere yapıldı? Ne sıklıkla yapıldı? Bunlar hakkında bilgi veren kayıtlardır. Yani hesaplama tekniklerinde süre, sayı ve sıklık gibi vurguları arayacaksınız arkadaşlar. Bunlar hesaplama teknikleriyle alakalıdır. Bunun için ne yapıyoruz? Önceden hangi davranışları gözlemek istediğimizi belirliyoruz. Sonra bunu bir forma, form hazırlıyoruz onunla ilgili ki formu kendimiz hazırlıyoruz. E, bu formda hazırlamış olduğumuz formda o belirtilen davranışların ne kadar, ne sıklıkla, hangi süre aralığında e, devam ettiğini kaydetmiş oluyoruz. Bunlar hesaplama teknikleri. Bakın çok fazla alt başlığı var. Sıklık kaydı, olay kaydı da denir. Süre kaydı, bekleme süresi kaydı, zaman aralığı kaydı, zaman örnekleme kaydı, yansıtıcı günlük, gözlem çizelgesi, olay örnekleme, gelişim izleme formu, özellik kayıt çizelgesi, kontrol listeleri. Görüyorsunuz bir hayli fazla.
E, bunlar hesaplamada kullanmış olduğumuz teknikler. Tek tek hepsini göreceğiz. Sınıflama ve derecelendirmeye dayalı teknikleri aslında ölçme değerlendirmede görüyorsunuz veya gördünüz. Bunlar dereceleme ölçekleri, rubrikler gibi teknikler. E, burada e, standartlar veya diğer kişilere göre belli bir puan aralığında e, e, hangi konumda, çocuğun hangi konumda olduğunu e, anlamaya ve onunla ilgili e, alacak olan kararlara bu verilerin temel teşkil etmesini sağlamaya dönüktür. E, derecelenme ölçekleri daha çok Likert tipi ölçeklerdir. Rubrikler, işte analitik, holistik gibi alt başlıklar olan rubrikler de yine sınıflama ve derecelendirmeye dayalı tekniklerdir diyelim. Ve bunlar içerisinde açıklayıcı tekniklerle başlayalım. Neydi birincisi? Açıklayıcı gözlem kayıt teknikleri, anekdot kayıtları. Çok duyuyorsunuz anekdot kaydı. Ee, anekdotlar ya önemli olayların e, notlarıdır ya da belirli bir çocuğun gün içinde yaptığı kritik olayların notlarıdır anekdot kaydı. Burada illaki şöyle düşünmeyin. Anekdot kaydında bir vaka, olay incelenir. Ama olay dediğiniz hani böyle e, o onun gözünü çıkardı, diğeri diğerine kafa attı gibi olaylar olarak yorumlamayın. Çünkü o anlama gelmiyor anekdot kaydı. E, şimdi çocuğun bir ya da birden fazla çocuk da olabilir. Dahil olduğu ortamda çocuğun davranışlarında gözlemlemiş olduğumuz önemli gelişimlerdir. Anekdot kaydına kaydettiklerimiz. Çocuğun, buranın altını çiziyorum, çocuğun davranışlarında görülen önemli gelişimsel olayları kaydetmek. Amaç budur arkadaşlar. Örnek diyeceğim birazdan. Çocuğun eylemlerini, etkileşimlerini, öğrenmelerini öğretmen net olarak gözlem, gözleme şansına sahip. Ve bu doğrudan çocuğa ait gözlemdir. Kim bu? Çocuk. Çocuğumuz kim? Muhittin. Bu kim? Bu öğretmen. Hadi öğretmen, kadın öğretmen olsun. Bu öğretmen, bu da Kübra öğretmen. Biraz çocuk gibi oldu ama olsun. Hmm, Kübra öğretmen gözlemliyor. Ve gözlem sonucunu anekdot kayıt e, formuna ekliyor. Nasıl? Şimdi e, öğretmen gözlediği olayın, durumun bir kere betimlemesini yapıyor. Örnek göstereceğim birazdan size. Sonra bu olayın e, gelişimi açısından, çocuğun gelişimi açısından ne anlam ifade ettiğini, ne anlama geldiğine ilişkin kendi yorumlarını yazıyor. Bir davranış gözlemliyor. Bu gözlemiş olduğu davranışın e, neden gözlendiğini de verecek olan veridir o. E, ne anlama geldiğini kendisi ayrıntılı olarak yazıyor. E, çocuğun e, gelişimsel olarak e, yaşamış olduğu olayların kısa kayıtlarıdır anekdot kayıtları. Yani uzun, çok detaylı e, kayıtlar olarak yorumlamayacaksınız. Kısa kısa kayıtlardır. Biz bu anekdot kayıtlarını tuttukça çocuk hakkında net fikirlere sahip olmuş oluruz. E, hemen şöyle yazalım. Ne olacak içinde? Bir kere e, gözlenen çocuğun adı soyadı olacak. Gözlenen çocuğun adı soyadı mutlaka anekdot kaydında yer alır. Şöyle bir soru gelebilir. Aşağıdakilerin hangisi anekdot kaydında e, bulunacak olan e, bilgilerden biri değildir?
Gözleyen öğretmenin adı, soyadı, ünvanı yazacak. Efendim ne diyeceğiz? Ee, diyeceğiz ki e, Kübra Dinçer okul öncesi öğretmeni gibi. Olayın geçtiği yer ve zaman belirtilecek. Olay nerede yaşandı? İşte sınıfta, blok merkezinde ya da e, matematik merkezinde yaşandı gibi. Olayın objektif olarak tarif edilmesi. Öğretmen olayı objektif olarak tarif edecek ve olayın e, öğretmenin yorumu önerisiyle olayın tarihini de o anekdot kaydında belirteceğiz. Öğrencinin adı soyadı olacak. Olmazsa olmazımız. Öğretmenin adı soyadı ünvanı olacak. İşte Ziya Sümer okul öncesi öğretmeni gibi. Olayın geçtiği yer ve zaman önemli. Ne zaman tarihini de atacağız. Olay nerede geçti ona da bakacağız. Öğretmen olayı objektif tarif edecek. Yani orada objektif olarak tarif edecek ama çok ayrıntılı değil. Daha böyle özet bilgi şeklinde. Öğretmen yorumu da, yorumu da oraya katacak ve olayın tarihini yazacak. Şöyle ki, hadi bir örnek görelim bakalım. Buyurun. Anekdot kaydı. Bir kere anekdot kaydının kayıt formunda şu bilgi var. Sayın öğretmen, günlük plan kapsamında etkinlikler gerçekleştirdikten sonra günlük, haftalık ve özel bir durum gözlenmediğinde anekdot kaydı tutmanız beklenmektedir. Bu form olumlu ya da olumsuz özel durumların ortaya çıkması durumunda öğretmen tarafından istenildiği zaman doldurulabilir. Formunuz hazır diyelim ama siz dolduracaksınız içine. Çocuğun adı soyadı Kübra Dinçer. Tarih altı Mart iki bin yirmi dört tarihinde blok merkezinde gözlenmiş. Gözlenen durum şu. E burada tabii şu parantezi kapatmamışım, kapatayım hemen. Bir saniye siyahla kapatalım ki uyumlu olsun. Buyurun, parantezi kapattım. Gözlenen durum. E, bu formu doldurmanıza neden olan durumu açıklamanız beklenmektedir. Değil mi? Ne açıkladık? Kübra blok merkezinde farklı renklerdeki legolardan birkaç tane alıp sandalyeye oturdu. E, oturdu da ne oldu? İş mi? İlk defa mı sandalyeye oturuyor? Neden böyle bir şeyi kaydedelim ki? Vardır bir sebebi. Vardır bir sebebi. Ee, hangi beceri gözlemliyorum? Blok merkezinde farklı renklerdeki legolardan birkaç tane alıp sandalyeye oturdu. Tamam. Hangi becerileri gözlemliyorum? Bir kere legoları önce renklerine göre sonra da boyutlarına göre sınıflandırdı. Legoları daha sonra tekrar karıştırdı ve sınıflandırmayı tekrar doğru şekilde yaptı. Büyük sarı legoları ve küçük sarı legoları ayırdım dedi. İyi de bunu neden yazdık? Değerlendirmede şu var, dikkat. Kübra bu sınıflama becerisini daha önce gösterememişti. Ha, bir olay var burada. Anekdot yani anekdot kayıt formuna bunu belirtiyoruz. Daha önce yapamadığı bir davranışı artık yapabiliyor. Bu kayıt altına alınmalı. Ben bunu anekdot kayıt formuna yazıyorum. Kübra'nın daha önce gösteremediği bu beceriyi göstermesi bizim için önemli. Kübra'ya farklı boyutlarda ve renklerde farklı objeler verdiğimizde sınıflama becerisine yönelik ilgisini devam ettirebiliriz. Yorum kattı mı? Kattı. Öznel bir yargıya vardı mı? Vardı. Burası öznel mi? Gözlenen beceri? Hayır, burası nesnel. Burası nesnel bir durum. Ne olduğunu öğretmen betimledi.
E, burası da nesnel, değil mi? Burası da nesnel. Ama burada e, hem nesnellik var hem de öznellik var. Çünkü öğretmen yargıda bulunuyor. Demek ki diyor farklı boyutlarda ve renklerde farklı objeler verdiğimizde sınıflama becerisine yönelik ilgisini devam ettirebiliriz. Gayet güzel. Bu yorumda katmış olduk. İşte bu bir anekdot kayıt formu örneğidir değerli öğretmenlerim. Anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Bir diğer, illa olay düşünmeyin. Bir de anlatı kaydı var. Anlatı kaydı not tutma olarak da adlandırılabilir. Serbest gözlem olarak da adlandırılabilir. Anekdot kaydının ayrıntılı hali diye düşünebilirsiniz. İlk önce ayrımını orada yapalım. Serbest gözlemde ya da anlatı kaydında e, gözlenen davranış ve olay anekdot e, ve detaylı olarak, olay veya anekdot detaylı olarak anlatılır. Anekdot kaydında yüzeyseldir, kısa kısadır. Burada ise detaylıdır. Temel farkı bu, unutmayın. Anlatı kaydı detaylıdır. E, davranışı da olayın belli bir bölümünü kısa şekilde açıklıyorduk anekdot kaydında. Kısa açıklama, belli bir bölümünü. Burada ise tüm yönleriyle sanki bir videoya çekiyormuş gibi ayrıntılı, tek tek adım adım davranışı açıklayarak gidiyoruz. Birazdan örneğini göreceğiz, daha anlaşılır olacak sizin için. E, tüm davranışları gözlemiş olduğumuz her şey, mesela Ziya Hoca şu anda ne yapıyor? Kameraya doğru baktı, sol kaşını kaldırdı. Daha sonra ekrana döndü ve diğer kameraya geçti. Diğer kamerada muhabbete devam etti. Ondan sonra tekrar e, slaytlarına bir baktı, tekrar diğer kameraya geçti. Ne yaptım? Resmen her adımı anlattım. İşte anlatı kaydının mantığı bu. Ben hala o kameraya bakıyorum. Siz buradasınız ama. Bunu da yazayım mı? Ziya Hoca kamerayı, farklı kameraya bakarken biz niye bu oraya bakarken diye düşündük. O da sizin anlatı kaydınız olsun. Şimdi anlatı kaydı dediğimizde arkadaşlar mantığımız bu. E, ortamı ayrıntılı şekilde kaydetmiş olduk. Tabii öğretmenler çok kullanırlar mı bu yöntemi? Ya işim gücüm yok da diyorsunuz. Öğrenci ne yaptıysa şu an yutkundu, şu an öksürdü, onu mu yazacağım? O kadar değil ama evet zor bir yöntemdir. Çünkü her şeyi çok detaylı olarak yazmanız, not almanız gerekiyor. Buyurun size bir örnek. Yine Kübra'cımızın örneği, Kübra Dinçer. on yedi Nisan iki bin yirmi dört tarihinde blok merkezinde Kübra ne yapmış? Ee, bakalım saat on ile on on arasında Kübra sınıfa girer, e, sınıfa girer diye eklememiş buraya. Sınıfa girer girmez hemen blok köşesine yöneldi. Küçük bloklardan sekiz tanesini tek tek raftan indirdi. Bloklardan dördünü yan yana dizdi. Geri kalan dört bloku da onların üzerine yerleştirdi. Raftan tekrar blok alarak o blokları sekiz kata çıkardı. Bunları yaparken çok sessizdi. Derererem, burada bir müzik geliyorsunuz. E, yorumu hangi bloğu nereye koyacağını çok iyi biliyor ve dikkat seviyesi oldukça yüksek. Öğretmen kendi yorumunu yaptı. on yirmi on otuz arasında ne yapmış e, bakalım Kübra.
Dört bloktan oluşan sekiz katlı birer apartman yaptı. O ara arkadaşı Erhan'ı çağırdı. Ona bak ne güzel ev, evler yaptım. Hadi bir tane de birlikte yapalım dedi. Erhan Kübra'ya bunlar çok güzel olmuş. Peki birlikte ne yapabiliriz diye sordu. Kübra raflara yöneldi ve büyük bloklardan alıp Erhan'a verdi. Ona haydi sen de şimdi evlerin etrafına duvar ör. Böylece dışarıdan kimse giremez dedi. Erhan da Kübra'nın verdiği komutlarla evin etrafına duvar ördü. Kübra'nın e, yorumu da şu: Kübra'nın iletişimi kuvvetli, liderlik özelliğinde de sahip, Erhan'ı gayet güzel bir şekilde yönlendiriyor. Ne yaptık arkadaşlar? Anlatı kaydını, anekdot kaydından çok daha ayrıntılı bir şekilde e, doldurmuş olduk. Burada öğrencinin yaptığı, Kübra'nın ve Erhan'ın yaptığı her şeyi, yani Kübra ile ilgili olan bu e, anlatı kaydına Erhan'ı da dahil ederek her şeyi detaylı olarak betimlemiş olduk. Farkı bu. Buradan çıkarırsınız diye düşünüyorum. Sıklık, olay kaydı. Adından anlaşılır sıklık derken neyi kastediyoruz? Bir kere burada e, bir davranış belirledik ve o davranışı gözlemleyeceğiz. Amacımız şu: kaç kez o davranış ortaya çıktı? Gözlemek istediğim davranışın kaç kez ortaya çıktığını sıklık kaydına kaydediyorum. Yani belli bir süre boyunca, süre belli. E, zaman aralığımız şu olsun, atıyorum. Saat dokuzla saat dokuz on beş arası mı olsun? Olsun. Saat dokuzla dokuz on beş arasında, kalemimi tekrar alayım. Bu davranış kaç kez ortaya çıktığını sayıp kaydetmemize yarayan bir tekniktir. Görelim. Bunları örnek tablo üzerinde görmekte her zaman fayda var. Bakın burada biraz karışık gözüküyor değil mi? Karışık ama e, detaylı hazırlayayım dedim tabloyu sizin için. E, bakın diyorum ki amacım şu. Çocukların dil etkinliğine, kuralların, dil etkinliğine kurallara uygun bir şekilde katılıp katılmadıklarını tespit etmek istiyorum. Neye dayalı? Gözleme dayalı. E, dil etkinliğinde çocuklar katılırken kurallara uyuyorlar mı, uymuyorlar mı? Katılım gösteriyorlar mı, göstermiyorlar mı? Sınıfımız papatya ana sınıfı. La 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 la. Papatya sınıfımız var. Tarih on üç Mayıs iki bin yirmi dörtte bu gözlemi yapıyorum. Gözlenen davranışım sınıf kurallarına uyma, sınıf kurallarına uymama. Ee, kod verdim, isim verdim. Kısaltın daha iyi anlaşılsın diye ya da böyle e, sığsın diye. Kurallara uygun davranışa kuy diye kod isim verdim. Kod ismi kuy. Ee, bunun ölçütü şu. Dinleme, gerektiğinde sessiz durma, sırasını bekleyerek konuşma. Kurallara uygun olmayan davranışı da quote dedim. Kod adı bu. Konuşulanı dinlememe, sessiz durmama, sırasını beklemeden konuşma. Burada e, sınıflara ayırdık. Etkinlik öncesinde, etkinlik sırasında, etkinlik sonrasında. Ayrı ayrı gözlemledim, ayrı ayrı kayıt altına aldım. E, çocuklar kim? Ceren, Bulut, Kübra, Erhan. Ceren etkinlik öncesinde kurallara uygun davranış. Bakın bunlar şu anlama geliyor. bir, iki, üç defa kurala uygun davranış sergilemiş. Bir kere de kurala uygun olmayan davranış sergilemiş. Etkinlik sırasında dört defa kurallara uymuş e, ama beş defa kurallara uymamış. Seni gidi Ceren seni. Etkinlik sonrasında kurallara iki defa uymuş ama beş defa uymamış.
iki, sayıyorum bir, iki, üç, dört, beş defa uymamış. Toplam kurallara uyma sayısı dokuzmuş. Toplam kurallara uymama davranışı ise on birmiş. Ne yaptım? Sıklık. Kaç defa yaptı? Kaç defa yapmadı bunu ölçüyorum. Keza Bulut'u, keza Kübra'yı, keza Erhan'ı da bu şekilde değerlendiriyoruz. Böylelikle bunlar hakkında e, öğrenciden fikir almış oluyoruz. Öğrencinin e, hangi sıklıkla davranış yaptığı hakkında net olarak e, sayısını görmüş oluyoruz. Bakıyorum kimde? Kurallara uyan en çok Ceren uymuş. En çok kim uymamış? Hmm, Kübra uymamış. Bulut'a dikkat. Bulut tüm kurallara uy-, e, uymuş. Kural ihlali Bulut'ta yok. Çok enteresan. Bulut sağlam uslu bir öğrenci. Bakalım Erhan ne yapmış? Erhan biraz hiperaktif. Kurallara biraz uymuş ama çoğunlukla o da uymamış. Sıklık kaydında hangi sıklıkla davranışın yapıldığını görmüş olduk. Süre kaydı. Sıklık kaydında ne dedik biz? Kaç defa davranış yapıldı? Süre kaydında da ne kadar süre bu davranışı yaptı? Davranışın süresine. Davranışın bir başlangıç saati var değil mi? Ben aslında şeyde e, süre sıklık kaydında süre verdim ama orada süre vermeseniz de olur. Burada direkt süreye bağlı. Orada davranış sayısı bizim için önemli. Burada ise davranışın başlangıç ve bitiş zamanını kaydederek e, toplam süresini hesaplıyoruz. Demin dediğimi yani şöyle düşünün. Demin az önce burada bir hemen bir geri gelelim. Burada süre yazmıştım ama bu süreyi dikkate çok almanıza gerek yok. Çünkü sıklık olay kaydında süre belirtmeseniz olur. Ama biz e, süre kaydında zaten gözlemek istediğimiz davranış e, ne kadar sürdüğü. Buyurun görelim örnek üzerinde. Mürvet, Mürvet yazıcının e, gözlenen öğrenci bu. Gözlenen davranış evde yaptığı etkinlikler. Bunu evde gözlemlemişiz. Tarih yirmi Mayıs iki bin yirmi dört. Eve gitmişiz, orada gözlemlemişiz. on beş ila on altı on beş arasında bir saat on beş dakika boyunca e, davranışlarını gözlemlemişiz. Ne kadar sürdüğüne bakmışız. Burada ne var? Önceden e, ön uyaranı belirtmişiz. Burada e, şeyler şunlar. Resim çizme, davranışlar, televizyon izleme, tablet kullanma, tablet, tablet ne ya? Tablet kullanma, legolarla etkinlik. Ama şöyle bir ön koşulumuz var. Oyun materyalleri, resim çizme, e, legolar gibi oyun materyalleri çocuğun görüş alanı içerisinde. Bunlar çocuğun görüş alanı içinde var. Televizyon var. Çünkü televizyon izliyor. Tablet hemen orada. Resim malzemeleri orada. Legolar orada. Süre kayıt formuna bakıyoruz. Süreyi burada belirttik. on beş ile on beş on beş arasında ne yapmış bu çocuk? Resim çizmemiş. Televizyon izlemiş. Ne kadar? on beş dakika sürmüş. Nedir konumuz? Süre kaydı. on beş dakika televizyon izlemiş. Tablet kullanmamış, legolara oynamamış. on beş on beş on beş otuz arasında e, burada e, yine burada boş kalmış. Hiçbir şey, hiçbirisini yapmamış burada. on beş otuz on beş kırk beş arasında beş dakika televizyon izlemiş. Süresi beş dakika. Süre kaydı. on dakika tablet kullanmış. Hep keyfe düşkünlük, hep keyfe düşkünlük. Oyun materyallerini kullanmış mı? Kullanmamış. on beş kırk beş on altı arasında ayıp olmasın diye iki dakika bir resim çizmiş.
Ama sekiz dakika boyunca tablet kullanmış. Bir beş dakikada ne yapmış? Legolarla etkinlik yapmış. on altı on altı on beş arası resim süresi beş dakikaya çıkmış. Televizyon izleme üç dakikayla sınırlanmış. Tablet beş dakika oynamış. Legolarla iki dakika oynamış. Neyi veriyor bize? Ne kadar sürede hangi davranışı yaptığını veriyor. Süre varsa aklımıza süre kaydı gelecek diyoruz değerli arkadaşlar. Geçelim bakalım başka ne var? Bekleme süresi kaydı. Bu kayıt e, çocuktan bir davranış yapmasını istiyorsunuz, bekliyorsunuz. O davranışı yapmasını istediğiniz andan itibaren o davranışın ne zaman yapmaya başladığını kaydediyorsunuz. İstedim şu saatte, başladı şu saatte gibi. Yani bir talimat veriyoruz, gözlemci kimse talimat veriyor, uyaranı sunuyor ve o davranışın başladığı anı kaydediyor. Buyurun görelim şimdi bekleme süresi kaydını. Erhan Demirci, öğretmen talimatını yerine getirme süresi. Tarih yirmi Mayıs iki bin yirmi dört. İstenen davranışımız ne? Blokları raflara koyması. Demek ki blokları oynamış, blokları dağıtmış öyle. Çocuğum Erhan hadi blokları raflara koy yavrum. Tamam öğretmenim. on on beşte istemiş. Ama bir dakika geçmiş yapmamış. iki dakika geçmiş Erhan yapmamış bunu. üç dakika geçmiş yanıt zamanı. on on sekizde raflara yerleştirmiş blokları. üç dakika bekleme süresi var. Ya da ellerini yıkamasını istiyorsun. Erhancığım hadi ellerini yıka çocuğum. Tamam öğretmenim yıkayacağım. on bir ondaki bu isteği on bir otuzda yanıtlamış. yirmi dakika bekleme süresi var. Bekleme süresi kaydı. Ne kadar beklediğini kaydediyoruz. Resim etkinliğine katılmasını istiyoruz. on bir ellide başlamış olduğumuz yolculuk on bir elli sekizde nihayetleniyor. sekiz dakika beklemiş, sekiz dakika sonra yapmış. Adından da anlaşılacağı üzere bekleme süresi kaydı budur değerli öğretmenlerim. Zaman aralığı kaydı. Gözlem süresinin önceden belirlemiş olduğumuz eşit aralıklara bölüyoruz, zamanı bölüyoruz ve bu aralıklarda o davranışın ortaya çıkıp çıkmadığını kaydediyoruz. Zaman aralığına böldük. O zaman aralığında gözlemek istediğim davranış ortaya çıkıyor mu çıkmıyor mu ona bakıyorum zaman aralığı kaydında. Hemen görelim. Buyurun. Şimdi Uğur Şen öğrencimiz bu. Uğur'cum hoş geldin. Gözlenen davranışı Uğur'un on dakikalık süre içerisinde ikişer dakikalık periyotlarda konuşup konuşmadığını tespit etmek. Bu süre aralığını önceden ben belirliyorum. yirmi iki Mayıs'ta yapmış olduğumuz gözlem iki bin yirmi dört. Zaman aralığını burada yazdık. dokuz ile dokuz on arasında on dakikalık süre içerisinde sıfır dokuz sıfır dokuz iki arasında sıfır dokuz iki sıfır dokuz dört arası dokuz dört dokuz altı dokuz altı dokuz sekiz dokuz altı yollarında diye bir şarkı vardı bu arada. dokuz sekiz dokuz on. Konuştu mu konuşmadı mı? dokuz ile dokuz iki arasında konuştu. Zaman aralığı. Bu zaman aralığında konuştu. Şu zaman aralığında konuştu. Şu zaman aralığında konuştu. Şu zaman aralığında konuşmadı. Yoruldu demek ki çocuk ne yapsın? Şu zaman aralığında konuştu. Şu zaman aralığında konuşmadı gibi. Bunu zaman aralığı kaydına kaydına yapıyoruz. Kaydediyoruz. Mantığı bu. Buna benzer bir başka yöntem daha var. O da zaman örneklemi kaydı. Burada Rastgele veya sabit zamanlar kullanıyoruz. Sistemli zamanda kaydetmiyoruz. Belli zaman dilimlerinde davranışın olup olmadığını kaydediyoruz ama rastgele ve sabit noktalar kullanıyoruz. Şöyle ki zaman örneklemi kaydında buyurun. E, dokuz dokuz iki dokuz iki dokuz dört diye yazmadım. dokuzda gözlemedim. Baktım katılım göstermemiş. Nedir buradaki durum? Merve Çetin arkadaşlarının oyununa katılım gösteriyor mu göstermiyor mu? Gözlemin özelliğimiz bu. Okul bahçesinde yapmış olduğumuz bir gözlem. yirmi dört Mayıs iki bin yirmi dört tarihinde yaptık. Gözlemi zaman dokuzda baktım, katılım göstermemişti. dokuz on beşte bakıyorum, katılım göstermemiş. dokuz otuzda bakıyorum, göstermiş. dokuz kırk beşte bakıyorum, göstermiş. onda bakıyorum, göstermiş. Ara ara bakıyorum. Rastgele zamanlarda. Peki deminkinde neydi? Buyurun görelim. Zaman aralığı kaydında ben bu zaman aralığını belirledim. Bakalım bu aralık içerisinde konuştu mu konuşmadı mı? Şu aralık içerisinde konuştu mu konuşmadı mı? Bu zaman aralığı kaydı. Diğeri ise zaman örneklemi kaydı. Yansıtıcı günlük var. Yansıtıcı günlük öğretmenlerle alakalı, öğretmenlerin tuttuğu günlüklerle alakalıdır. Öğretmenler çocukların davranışlarını, tepkilerini, gelişimlerini kaydettiği kendi kişisel notlarıdır. Buradaki yansıtıcı günlük dediğimizde kendi kişisel notlarına bakacaksınız. Ee, bu yöntem öğretmenin gözlemlerini yansıtarak değerlendirme yapmasını sağlayan bir yöntemdir. Devam edeceğiz arkadaşlar. İstiyorsanız bir ara verelim. Ee, bir ara verelim. Ee, kısa bir aradan sonra soluklanalım. Çünkü gözleme dayalı, hesaplama dayalı gözlem tekniklerimiz e, biraz daha var. Bir soluklanalım. Çay, kahve, açsanız bir yemek yiyin, gelin ama hemen gelin. Çünkü konu bütünlüğünü bozmayalım.